Ülkemiz için çok güzel bir fotoğrafla başlıyoruz. Bakınız ekranda FIBA Euro Cup sevgili seyirciler ve onların mimarları burada. Sayın Başkan Hüseyin Yücel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Ve Muhammed, yayına girmeden önce Sayın Başkan dedi ki rakibin bir gardı vardı.
Aynen.
Ezdi bitirdi dedi. Onu soracağım Muhammed'e. Ve genel menajerimiz, hoş geldiniz. Alparslan Aydın. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Renk kattınız. Başkanım sizinle başlayayım.
Tabii ki.
Bu tip başarılar bizler için çok önemli, ülke için çok önemli.
Evet.
Yanılmıyorsam on birinci Avrupa Kupamız.
Doğru.
Tarihe baktığımızda işte Tofaş'la başlayan kadın erkek on birinci kupa imzayı attınız ve bu çok kısa bir sürede, bu önemli bir şey.
Kadın erkek. Evet.
beş yılda
Beşinci yılımızda aynen öyle.
dördüncü senede e, bu temelleri attınız. Sizin sayenizde oldu. Ağzınıza sağlık. Şimdi bu başarıyı bir anlatın bize Sayın Başkan.
Estağfurullah. Şöyle başlayalım. Beşinci senemiz dediğiniz gibi. E, hatta ilk yıl biz bir alt ligde mücadele ediyorduk. Akabinde ilk yılımızda hemen Süper Lig'e çıktık ve e, dördüncü yılımızı bu sene Süper Lig'de bitiriyoruz. İki sene önce biz yine aynı kupada mücadele ediyorduk. E, biliyorsunuz pandemi dönemiydi. E, yine aynı kupada yarı finale kadar yükseldik. Ama sadece bizim kupamız değil, e, bütün müsabakalar pandemi nedeniyle lağvedilince bizde birazcık buruk bir sevinç oldu. Ama o da bizim için bir lig olmuştu.
Doğru, doğru.
Bu sezon e, başlarken gerek e, teknik ekibimizle, tabii ki başta koçla, e, gerek e, genel menajerimizle Alparslan Bey'le oturduk, dedik yine aynı kupaya gidiyoruz. Bu sefer yarım kalan bu işi halletmemiz gerekiyor. Ona göre organize olalım. Ona göre camia kesinlikle kesinlikle ve e, şu da çok önemli.
Camiaya bir sözümüz var. Türk halkına bir sözümüz var.
E, gerek basketbolda olsun, gerek futbolda olsun ya da diğer branşlarda olsun. Tabii ki her sene bir takım şampiyon oluyor. Eğleniyoruz, gülüyoruz. Ama ülkeye bir Avrupa Kupası kazandırmak hiç fark etmez herhangi bir branşta o çok büyük bir onur oluyor, çok büyük bir mutluluk oluyor. Allah da nasip etti. Dün de biliyorsunuz mübarek geceydi. Tam üst üste denk geldi.
Aynen öyle. Bayram hediyesi.
Aynen, şimdi de önümüzdeki haftada bayrama giriyoruz. Çifte bayram kutluyoruz. Hem kendi kurumumuz adına çok mutluyuz, hem ülkemiz adına çok mutluyuz.
Bizim yönetmen Tolga Tezcanoğlu e, sizin fanatiğiniz çok çok seviyor.
Ne diyeyim? Öyle mi? Süper.
Taraftar. Hatta dedi ki abi dedi yayına girmeden başkanla Muhammed Alparslan Bey mutlaka söyle. İşte on üç bin küsür, tam rakam aklımda değil. FIBA açıklamış rekor, seyirci rekoru.
Aynen öyle. Geçen...
Hocam şu başkanım şu salon işini ayrıyeten konuşacağız. Onu soracağım size.
Tamam. Aha.
Hem Ülker'de hem Beşiktaş'ta oynamak zor. O konuda adımlar atıldı, oraya geleceğim.
Aynen. Evet.
Bu arada Zeki Uzundurukan'la Serdar Kelleci de bizim spor gündeminin bugünkü konukları. Kendilerine söyledim, çok mutlu oldular.
Tamam, süper.
Hatta Zeki abi bir soru sorabilir.
Aha. Tamam. <laughs> Bekleriz her zaman. Sorarız tabii.
Muhammed seni sona bırakacağım. Biraz terleteceğiz seni.
Aha.
Alparslan Bey, yola nasıl çıktınız?
Yola nasıl çıktık? Ee, yola aslında İtalya'ya gitmiştik başkanımla. Yine Vakıfbank'ı davet etmişti. Ee, Dünya Şampiyonası vardı orada Vakıfbank'ın voleybol. Orada şampiyon oldular. Çok mutlu olduk tabii onlar için. Başkanımız da oradan çıktı. Şey dedi bana. Ben dedi basket takımı kuracağım dedi. Ben de dedim ki iyi dedim, basket takımı ne basket var ya dedim, basket takımın. Ne takımı dedim, üniversite takımı var dedim. Yok dedi, profesyonel basket takımı kuracağım dedi. Yani orada temel atıldı.
Orada mı temel atıldı?
Ben de evet.
Beş sene önce.
İşin özü şuydu aslında. Yani Vakıfbank kadın voleybol takımıyla, hatta onlar da Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklar. Hakikaten çok gurur duyuyoruz. E, ya dedik yani bir banka yapıyor. Biz çünkü e, Türkiye'nin hemen hemen yaklaşık altmış sekiz ilinde okullarımız olan iki yüz bin öğrenciye yakın e, bir kurumuz. Ya banka bu işi ele atmış. Sonuçta bir sosyal sorumluluk. Yani bizim bu işi yapmamamız hakikaten ayıp. Tabii ki ufak çocuklar ve gençler için bunu yapıyoruz ama bunu bir üst kademeye taşımamız lazım diye başladık. Öyle bir serüven başladı. E, hakikaten anlattığı gibi de yani çok spontan gelişen bir şey oldu. Türkiye'ye döner dönmez start verdik ve bir alt ligden e, bir takım çekiliyordu o zaman.
Evet.
E, onun lisansıyla beraber start verdiğimiz macera beşinci yılda, beşinci yılda burada noktalandı.
İşte bununla noktalandı.
Çok şükür.
Bravo, tebrik ediyorum Alparslan Bey. Muhammed, kontrat ne zaman bitiyor? Başkan da hazır burada.
Bitmiyor kontrat.
Bu performansından sonra bir transfer yapar gibi geliyor Alparslan abi.
Ya, yapamam. Onlar bize aileye bağlandılar onlar artık.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Öyle değil mi Muhammed?
Muhammed,
Öyle abi.
<laughs>
hakikaten ne zaman bitiyor kontrat?
Bitmiyor.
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 Peki.
Ufak bir sıkıntı var yalnız. Ben dedim ki kupayı almadan önce sözleşmeleri yenileyin dedim. E, menajer dedi ki bir kupayı alalım dedi. E tabi bunun riski de var, dezavantajı da var. <laughs> Şimdi kupayı aldıktan sonra muhtemelen biraz artacak herhalde gibi gözüküyor.
Şimdi
Kupadan önce imzalasaydık daha iyiydi.
Muhammed dedi ki abi dedi sen boş kağıdı getir ben ona imza atarım dedi.
Bitti.
Ha.
O kadar basit.
Aynen.
peki. Şimdi o gardı ezdin adeta dedi başkan. Yayına girmeden önce.
Cincinnati. Aynen. Hatta çok kısa bir bilgi vereyim yok gartla ilgili.
Tabii ki başkan.
otuz altı yaşında olması lazım. Ee, bizim deplasman maçımızda kırk dakika basketbol maçları otuz dokuz dakika kırk altı saniye sahada kaldı. Sadece on dört saniye bence alınmış arkadaş. Yani ben böyle bir örnek görmedim. Yani hiçbir şekilde görmedim. Hele o yaştaki bir oyuncu için hiç görmedim. Dün de yayından önce hemen onu söylüyordum işte. Muhammed onu savundu. Bitirdi adamı yani. Öyle bir savunma yaptı ki.
Muhammed, ne hissettin maçta? Bu kupayı getireceğiz dedim mi kendi kendine?
Yani ben, biz Alparslan abiyle hani bütün sezondur konuşuyorduk. Kupaya başladığımızda da hani ben bu kupayı en büyük favorisiydik zaten. Alacağımıza da çok hissediyordum yani rahattım bu konuda. Arkadaşlarıma da söylüyordum, Alparslan abiye de söylüyordum. Çünkü gerçekten biz iyi bir takımız, iyi çalışıyoruz.
Ee, bunun sonucunda da dün gayet kendimden ve takımdan emin bir halde maça çıkmıştım. Sonucunda da tabii dönem dönem biraz stres yaşadığımız anlar oldu ama genelinde rahat bir galibiyetle kupaya ulaştık.
Elinize sağlık, yüreğinize zeka var mı sorun?
Var. Ee, öncelikle tebrik ediyorum başkanım.
Teşekkürler, sağ olun.
Ee, bu işin sırrını soracağım. beş yılda bir Avrupa şampiyonluğu, yani mucizevi bir şey.
Kolay iş değil.
Evet, sağ olun.
Ee, yani izlemişsiniz, ben basketbol takımı kuracağım demişsiniz. Bir de futbol takımı kurmaya karar verirseniz <laughs> acaba ne olacak onu merak ediyorum.
<laughs> Çok güzel.
Çünkü artık rüya gibi Avrupa'dan futbolda kupa getirmek.
Çok güzel.
Bir de şöyle son sorum. Türk futboluna bakış açınız ne? Yani basketboldaki bu kadar profesyonelce kulübü yönetip bu kadar hızlı bir başarıyı elde ederken hani futbolumuzu e, nerelerde görüyorsunuz?
Çok güzel bir soru.
Şöyle cevap vereyim ben ona. Benim alanım e, ekonomi, finans daha çok. E, futbola baktığımız zaman yani bin bir türlü problemi vardır, bin bir türlü çözüm önerileri vardır ama bugün itibariyle ben en azından kendi e, ne derler ona, bildiğim alandan baktığım zaman futbolumuzu şu an ben direkt bir cari açık olarak görüyorum. Neden cari açık olarak görüyorum? Süper Lig'deki on sekiz takıma bakalım. Yabancı sayılarını aşağı yukarı bir sıralayalım ve toplam ödediğimiz yıllık e, euroya bakalım. Ve bunların hepsi yurt dışına gidiyor. Ve sadece bunu ne için yapıyoruz? Muhtemelen bir hafta şampiyonluk kutluyoruz. Ben size söylüyorum, bu sene ben Beşiktaşlıyım bu arada. Biz şampiyon olduk diyorum. Ertesi sene Alp diyor ki bana Fener şampiyon oldu. Nasıl yendik sizi diyorum.
Ben de Fenerliyim.
<laughs> Bir hafta on günde geçiyor. Muhtemelen konuşulan rakamlar, yurt dışına giden rakam iki yüz iki yüz elli milyon euro vardır.
Evet.
Yani en basit buradan bakmak lazım. Avrupa başarısına baktığımız takdirde de iki bin yılı mı Galatasaray'ın UEFA Kupası.
Evet.
Evet.
Ondan sonra neredeyse hemen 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 hiçbir şey yok.
yirmi iki sene.
yirmi iki senede o euroyu falan filan çarpın. Yani çok
Başkanım.
Yani son sekiz yılda spor yasası o yüzden çıkmış.
çok çok üzücü.
Ön kısmında yazıyor zaten. Son sekiz yılda dört büyüklerin borcu yüzde beş yüz yetmiş sekiz artmış.
Doğrudur. Aynen. Doğrudur.
Başkanım salon e, inşaatı konusunda taraftarınıza, camianıza söylemek istedikleriniz neler? Şimdi biliyorum hem Akatlar'da Beşiktaş'ın salonunda oynadınız, hem iki sene orada galiba.
İki, iki sene bir sene şeyde oynadık. E, Darüşşafaka'nın salonunda oynadık. E, Maslak'ta, Ayan Şahenk Spor Salonu'nda.
Aran Şahenk'te bir,
Akabinde e, Süleyman Seba Akatlar'da oynadık.
Akatlar iki,
E, daha sonra da Fenerbahçe Ülker Arena'ya geldik.
Fenerbahçe. Bu konuda bir çalışma var mı? Ee, düşünüyor musunuz? Ne yapacaksınız?
Çalışmadan ziyade çok fazla istek var, arzu var. E, çünkü sürekli biz A takımı konuşuyoruz belki ama e, aynı zamanda bizim şu an e, on altı farklı ilimizde yaklaşık üç bine yakın altyapı oyuncumuz da var. Sadece kendi okullarımızda okuyan Oyuncularımıza da kabul etmiyoruz. Yani oradaki ilde, ilçede yeteneği olan, seçmelere katılmak isteyen herkesi topluyoruz. Sene içerisinde normal kendi hocalarıyla bir antrenman düzeyleri var. Akabinde içerisinde yetenekli oyuncular varsa hocaları seçiyor ve diyorlar ki Alparslan'a ya da altyapı sorumlumuza bu çocukların elinden tutalım. Bunları lütfen İstanbul'a getirin. Onları da alıp Maltepe'deki daha profesyonel bir salona getiriyoruz. Ama dediğiniz çok doğru. Kesinlikle yani belki bir Ülker Arena gibi değil e, ya da Sinan Erdem gibi değil ama dört bin kişilik, beş bin kişilik çok çok istiyoruz ama e, her şey tabii burada eko, ekonomiye bağlı, E, tek başımıza
Daha butik, evet. Daha butik, daha şık böyle. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
Aykut.
yapabileceğimiz e, bir kuvvetli mümkün değil yani.
Bir genel menajerimize bir sorun var. Hemen soracağım.
Hay hay.
Sonra Serdar Kelleci'ye bırakacağım mikrofonu. Alparslan Bey. Yanılmıyorsam rekor on yedi maç bir mağlubiyet.
O evet. Da sayılmıyor artık çünkü lağvedildiği için Rusya takımı.
on yedide on yedi diyelim.
on altıda on altı.
on altı on altı.
on altıda on altı. Evet.
Prim konusunda başkanla diplomasi yaptınız mı diye şöyle <laughs> güzel bir soru <laughs> sormak istedim.
Bir, bir başkanımıza <laughs> Yok, başkanımız zaten gereğini yapıyor, konuda bir problemimiz yok.
Yapmadık. Zaten belliydi.
Ama zaten oyuncularımızın hepsi bizi bir aile olarak biz onu sağlamaya çalıştık.
Aynen.
Tabii o ailenin arkasında sadece oyuncular yok. A'dan Z'ye takımın bütün çalışanları, malzemecisinden, öğrencisinden, öğretmeninden e, ta en tepesindekine kadar.
Öğrenciler
Dolayısıyla onların bir aile olmasıyla bu iş oldu diye düşünüyorum daha çok. Primden daha çok.
Şurada ek, ek bir bilgi vereyim.
daha çok.
A takım oyuncularımız tabii gidenler oldu, gelenler oldu. Muhammed mesela bu sene yeni aramıza katıldı. Ama staff dediğimiz kadro mesela şu anki koçumuz kulübün kuruluşundan beri. İlk başta altyapıdaydı, daha sonra yardımcı koçtu. İki sene yardımcı koçluk yaptı ve bu se- bir buçuk senedir de A takım koçumuz. İşte Alparslan olsun, keza öyle doktorumuz, fizyoterapistimiz, malzemecimize kadar kuruluşundan, kuruluşundan bu yana hep bizle beraberler.
Herkesin emeği var. Herkesin emeği var. Serdar sorunu alalım.
Ya ben tabii şimdi konuşurken Sayın Başkan e, bir biraz N C A A modeline belki e, evet. Model mi teşkil ediyor bilmiyorum, o Bahçeşehir e, Koleji en azından öyle bir model düşünüp bunu aynı zamanda Türkiye geneline yayıp e, oradan draft edilen oyuncular görecek miyiz? Ya
Çok büyük arzu ediyoruz. Yani hayalimiz hakikaten o. Özellikle beş yıl önce A takımını oluşturmadan önce altyapılarla başladık biz. Ee, Yaklaşık sekiz farklı ilde seçmeler yaptık. Oradaki öğrencileri topladık. Hatta ilk başladığımız zaman üç yüz dört yüze yakın bir altyapı öğrencimiz vardı. Bugün geldiğimiz rakam üç bin ve yaklaşık beş sene geçti.
Demin arabada konuşuyorduk. Daha ne kadar bekleyeceğiz diyorum. Çünkü sürekli yatırım, yatırım, yatırım. En azından birkaç oyuncu görelim kendi liglerimizde. Ee, Alp de dedi ki, başkan dedi, iki üç sene daha sabredeceğiz dedi. Ondan sonra dedi, bak göreceksin dedi. Ee, kendi Süper Ligimizde de oynayan. Çünkü özellikle on iki dev adam diye bir kavram vardı.
Doğru.
Onlardan sonra çok fazla e, bizim ligimiz yabancı odaklı olmaya başladı. Alt, altyapıdan hiç oyuncu yetişmemeye başladı. Ee, ya bizim gibi kulüpler, biz Darüşşafaka, Anadolu Efes gibi kulüpler e, bayağı bir çalışmaları var. Bunlar buna çözüm bulmaları lazım.
Muhammed, diyelim ki N B A'de bir şansın doğdu. Hangi takımı tercih edersin? Örnek aldığın basketbolcu kim? Bundan sonraki Muhammed'i nasıl izleyeceğiz hedefine?
Yani bundan sonra N B A tabii ki biraz uçuk bir hedef olur benim için. Ama hani öyle zaten çok takip ettiğim bir ligde değil ama tabii ki basketbola başlamamda idol, idol olarak da değil. Beğendiğim oyuncu Allen Iverson'ı şu an tabii ki oynamıyor. Ligimizde de oynamıştı. Hani ufaklığımda kendisini takip ederdim. Basketbola başlamamı, sevmemin en büyük sebeplerinden biri odur. Bundan sonraki kariyerimde de yani bunu ben arkadaş çevreme de yakınlarıma da söylüyorum. Tek hedefim aslında milli takım forması giyebilmek tekrar. En son Ümit milli takımda o formayı, Ay Yıldızı formayı giyebilmiştim. Bir türlü kısmet olmadı daha sonrasında. İnşallah bundan sonra A takım seviyesinde de o formayı giymek, oynadığım kulüplerde de daha fazla kupa kaldırmak diyebilirim.
Bundan sonraki hedef ne Alp Bey?
Bundan sonraki hedefimiz tabii ilk başta dediğimiz gibi altyapılarda bu sene bir, bir seviyeye ulaştık. Ee, Türkiye dereceleri gelecek. Hatta şu an U on dört takımımız Efes'te çeyrek final oynuyor. Şu an oynanıyor maç. Onlara da buradan başarılar diliyorum. Ee, altyapıda tabii çok önemli. Onun yanında A takımında da inşallah Şampiyonlar Ligi'nde seneye de Şampiyonlar Ligi kupasını almak.
Başkanım, kupanın yanına bir kupa daha gelecek herhalde, öyle gözüken o. Yani aldığımız enerji bir kere çok güzel, öyle değil mi Zeki abi?
Evet.
Hı hı.
Evet.
Serdar.
Kupa biraz iddialı oldu da Final Four diyelim en azından.
Final Four diyelim peki.
Bir sonraki, bir sonraki sene aynen Final Four.
Peki Final Four. Hedef o mudur? Hedef o mudur?
Final Four önümüzdeki sene inşallah Şampiyonlar Ligi'nde.
Ligdeki hedef?
Playoff'lara kalıyoruz bu sene. Bir aksilik olmadığı takdirde yüzde doksan dokuz oranında. Ee, tabii ilk eşleşeceğimiz ekipler ciddi ve bütçeli ekipler olacağı için. Ee, ama Muhammed diyor ki hiç bütçeye bakmayın başkanım diyor. Ben her türlü hallederim diyor. <laughs> Ondan dolayı e, top yuvarlaktır sonuçta. Yani ne fark eder?
Tabii ki. Tabii ki aynen öyle.
Larkin orada şeyi tuttun. Cincinnati'yi, burada da Larkin tutacaksın.
Başkanım bizim kadromuz da
Evet, olabilir.
Aynen.
gerçekten kaliteli bir kadro.
Kesinlikle aynen.
Evet, yani dediğimiz gibi playoff tam artık son nokta.
Hı hı.
Her şeyin göstereceği yer, her şey yani kim, hiçbir şey belli olmaz diye düşünüyorum.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Ağırladığınız için çok sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Muhammed sana da çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Alp Bey çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki katıldınız. Bu emekte pay sahiplerinden bir tanesidir.
Ben teşekkür
Aynen. Sevgili seyirciler, kapatıyoruz bu kıymetli konuklarımızla birlikte Beşiktaş'ın son dönemde yaşadıklarıyla bir ara verelim. Sonra biz devam edeceğiz.